Fenerbahçe'de iç transfer çalışmaları sürüyor. Bugün yapılan açıklamada Ferdi Kadıoğlu, Arda Güler, Muhammed Gümüşkaya gibi isimlerle anlaşmaya varıldığı ifade edildi. Bu isimlerin dışında kalan oyuncuların durumunu kısaca aktaralım. Berke Özer'in yurt dışına gitme ihtimali yüksek. Henüz bir anlaşma yok. Kalırsa büyük sürpriz olur benim için. Avrupa'dan da talipleri var ki altı ayda devam edeceği için Berke artık oynamak istiyor. Berke'nin durumu bu. Serdar Aziz e, tecrübeli bir oyuncu. Yerli oyuncu sayısının artışıyla beraber Serdar Aziz'in e, durumu da e, daha önemli hale geldi. Serdar Aziz Fenerbahçe'de kalmak istiyor. Burada mutlu, huzurlu. E, yalnız tabii şöyle bir durum var. Arap kulüplerinden başta Katar'dan e, teklifler alıyor. Yurt içinden de talipleri söz konusu ama Serdar'ın durumu daha çok sezon sonu belli olacak. Ağırlıklı olarak Fenerbahçe'de kalma ihtimali çok yüksek. E, önceliği yine Fenerbahçe. Ama dediğimiz gibi yurt içinden ziyade yurt dışından da Arap kulüplerinden de ilgilenen takımlar olduğunu belirtelim. Sosa ile yola devam etmeyi düşünmüyor Fenerbahçe ki zaten Sosa da son dönemde forma giymiyor. Rossi ile ilgili de opsiyon maddesiyle alakalı Fenerbahçe daha önce resmi açıklamayı yapmıştı.